İzlediğimiz filmlerin kahramanları olan robotlar yakın zamanda günlük yaşantımızın bir parçası olacaklar. Teslimat robotlarının ise ofislerimizde ve sokaklarımızda olduğu bir dünyaya çok az kaldı. Konu iletişime gelirse teslimat robotları ile insanlar arasında şimdilik yakın bir ilişki yok. Zira yaya yollarını işgal ettiği gerekçesiyle çoğu kez şikayet edilen, hatta şiddete maruz kalan robotlarla aradaki mesafenin kısalması da pek kolay değil gibi. Şirketler ise bu robotları kullanmayı iple çekiyor. Talep ve ihtiyaç bu konuda önemli detaylardan birisi tabii ki de. Hadi hep beraber bu robotları kısaca inceleyelim. bir numara Segway Loomo. Ofislerde çalıştırılmak üzere tasarlanan robot tek bir şarjda sekiz saat açık kalabiliyor. Şirket internetine bağlanabilen robotu gerçek zamanlı olarak takip etmek de mümkün. iki numara Continental. Bildiğiniz gibi köpekler sahiplerinin can dostudur. Teslimat işlemi için tasarlanan bir robot köpek de şirketlerin can dostu olabilir. Görünüşleri her ne kadar ürkütücü olsa da Continental şirketi teslimat konusunda müşterinin yüzünü güldürecek bir çözüm üretti. Teslimat aracı olarak kullanılan ve köpeğe benzeyen bu robotlar farklı yönlere giderek eş zamanlı dağıtım servisi yapıyorlar. Yapay zeka desteğiyle çalışan robot köpekler merkeze döndükleri zaman tekrardan şarj oluyor ve diğer teslimat için yola çıkıyorlar. üç numara Postmates Serve. Görünüşü itibariyle oldukça sevimli olan bu robotlardan herhangi bir iş beklentinizin olması neredeyse imkansız gibi. Ancak Serve isimli yuvarlak gözlü ve sarı renkli olan bu teslimat robotu oldukça marifetli. kırk beş kilometre yarıçaplı bir alan içerisinde elli kilograma kadar yük taşıyabilen Serve robotu LiDAR sistemi destekli. LiDAR demişken ne olduğundan bahsetmemek olmaz. İngilizcesi Light Detection and Ranging olan sistem, yayılan ışığın veya lazerin sensöre geri geliş süresini hesaplayarak konumlandırma yapıyor. Daha sonra bu verileri kullanarak etrafındaki nesneleri tanımlayabilme özelliğine sahip oluyor. dört numara Marble. iki bin on sekiz Nisan ayında on milyon dolar yatırım alan Marble robotu yiyecek dağıtım servisi yapıyor. Bu robotta yapay zeka ile birlikte az önce bahsettiğimiz LiDAR teknolojisi de kullanılıyor. Tüketici talebini daha ekonomik ve hızlı bir yolla karşılamaya çalışan girişim, yakın zamanda hizmetini perakende satış ve malzeme dağıtımı gibi alanlarda taşımak istiyor.
beş numara Boxbot. Arkasına Toyota Ventures şirketini alan Boxbot, adeta içinde ne olduğu bilinmeyen bir kutu görünümünde diyebiliriz. Eskiden Tesla ve Uber şirketlerinde çalışan mühendisler tarafından geliştirilen kurye robotu hakkında çok fazla somut bilginin olmadığını da sizlerle paylaşalım. İlk yatırımlarını iki bin on altı yılında alan girişim bugüne kadar toplam dokuz milyon dolar yatırım aldı ve yatırım almaya da devam ediyor. altı numaralı robotumuz Nuro. Google mühendisleri tarafından geliştirilen ve şehir içi teslimat konusuna odaklanmış bir robot olan Nuro, paketleri taşımak için güçlü bir alternatif araç. Çoğu robotta olduğu gibi LiDAR teknolojisi, kameralar, radarlar ve sensörlere sahip Nuro robotu sıradan bir araba gibi direksiyon, pedal, sürücü koltuğu veya herhangi bir vites koluna sahip değil. Nuro robotunun yakın zamanda aldığı siparişleri müşterilere teslim etmek için kullanılması bekleniyor. yedi numara KiwiBot. Özellikle üniversite kampüslerinde kurye teslim işinde kullanılmak üzere tasarlanan KiwiBot robotunun yüzde altmış beş daha hızlı dağıtım yaptığı iddia ediliyor. Kaliforniya Üniversitesi kampüsünde hizmet veren robot iki bin on yediden beri bu görevi üstleniyor. Ancak batarya sorunu yaşayan robot kampüs içerisinde alev almıştı. Bunun üzerine Kiwi şirketi, diğer tüm elektronik cihazlarda olduğu gibi yanmanın sebebi hatalı üretilmiş bir batarya. Robotun pil değişiminden sorumlu personel bataryayı değiştirdiği sırada hatalı bataryayı robota takmış ve bu da robotun alev almasına sebep oldu açıklamasını yapmıştır. sekiz numaralı son robotumuz Starship. Starship robotlar gönderi maliyetlerinin önemli ölçüde düşürülmesi amacıyla tasarlanmış. Starship robot sayesinde paket servisler müşterinin mobil bir uygulama ile talep ettiği anda doğrudan mağazalardan veya özel merkezlerden teslim edilmesi amaçlanıyor. Ayrıca robotların tüm seyahatleri akıllı telefon üzerinden izlenebiliyor. on kilogram ağırlığa kadar eşya taşıyabilen Starship robotların ücretinin teslimat başına iki euro olduğu belirtiliyor. Peki sizin robotların geleceği hakkında fikirleriniz neler? Lütfen siz de yorumlarda fikirlerinizi ve ilgilendiğiniz konuları belirtin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.